Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, emma ba'd. Kardeşlerim, İmam Beyhaki, Şuab-ül İman isimli eserinde şöyle bir cevayet bizlere nakleder. Bir gün adamın biri, Sufyan bin Uyayna rahimahullahın yanında Müslümanların gıybetini yapıyor ve onları eleştiriyordu. Bunu gören Sufyan bin Uyayna rahimahullah, Adamın yanına gelerek ona şöyle dedi. ''Acaba doğuda hiç kafirlerle cihad ettin mi?'' Adam ''Hayır.'' dedi. Sufyan bin Uyayna rahimahullah ''Peki ya batıda hiç kafirlerle cihad ettin mi?'' diye sordu. Adam yine ''Hayır.'' dedi. Bu sefer Sufyan bin Uyayna rahimahullah ''Peki güneyde kafirlerle hiç cihad ettin mi?'' dedi. Adam ''Hayır.'' dedi. Bu sefer yine Sufyan bin Uyayna rahimahullah Peki kuzeyde kafirlerle hiç cihat ettin mi dedi. Adam hayır dedi. Bu cevabı alan Sufyan bin Uyayna rahimallah o adama şöyle dedi. Allah'ın düşmanları olan kafirler senin elinden bu kadar emin olmuştur. Sus da biraz da Müslümanlar senin şu dilinden emin olsunlar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.